Evet arkadaşlar, beş yüz metrekarelik bir kapalı alan. dört, beş, dört bin dokuz yüz metrekarelik bir çiftlik burası. Hayvan var içerisinde. Çiftlik çok sağlam arkadaşlar. Bak, pirket yapı. Çatı çok sağlam. Burada bir tane ev var. Bir de oda var yani burada. Bakıcı evi gibi. Evet. Kapı kırık. Şurada evet. Oda var. Orayı göstereceğim size. Çok güzel. Burada hayvancılık olur. Odamız burası bakınız. Evet. Oda var. Ee, tahminen beş yüz metrekarelik bir beş yüz mü işte? üç yüz, üç yüz, üç yüz elli metrekarelik bir kapalı alan. Bir çiftlik. Asfalta cephe, köyün dibinde. Dışarı doğru çıkıyorum. Evet. Çiftliğimiz burası arkadaşlar. Dış görüntüsü. Bu hemen asfalt yol yanımızda. Köyde hemen karşımızda bak, arabayla da geldik yanımıza. Evet. İşte çiftliğin alt kısmında burası. Evet. İşte bakınız bir araba durdu orada. Burası tarla. Çiftlik bir temizlik istiyor arkadaşlar.
Çiftlik temizlik istiyor. Bir dere de var hemen kenarında. Bakınız. Şimdi drone ile çekeceğiz. Müthiş bir ot var. Evet. İşte çiftliğimizin görüntüsü burası arkadaşlar. Şöyle otlardan geliyoruz. Evet. Köyü görüyorsunuz. Cami karşıda. Evet. Etrafı görüyorsunuz. Evet. Elektriği, suyu da var. Kapalı alan da var. Köpek kulübesi de var. Bakıcı evi de var. Evet. Yerimiz burası asfalta cephe bir yer, köyün kenarında. Fakat ruhsatı yok. Çünkü çok eski yapı bu. Ee, ruhsatı yok. Yeni bir yapı yapılıp ruhsat alınabilir mi? Alınır. Evet. Gönen'e dört kilometre mesafede.